Transfer iddialarımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Son birkaç günde çıkan transfer iddialarını sizler için derledim. Bizi takip edenler biliyorlardır. Normalde transfer videolarımızı pazar sabahı yayınlıyorduk. Malum yarın seçim olduğu için videoyu bugüne aldık. Bu arada oy verebilme ihtimali olanlar mutlaka sandığa gitsinler. Ülkemiz hakkında hayırlısı olsun. Videomuza geçmeden önce bu tarz futbol videolarını seviyorsanız abone olup aramıza katılabilir. Videonun daha fazla kişiye ulaşması için de beğenebilirsiniz. Keyifli seyirler. Leo Messi konusuyla videomuza başlayalım. Messi'nin Paris'ten ayrılacağını neredeyse tüm videolarımda söylüyorum. Arap Yarımadası'ndan ve M L S Ligi'nden ilgilenen takımlar olsa bile Barça'ya gideceğini düşünüyordum. Ancak işler öyle ilerlemiyor. Arabistan basınındaki haberlere göre Al Hilal yıllık dört yüz milyon eurodan iki yıllık kontrat teklifinde bulundu ve Messi bu teklifi kabul etti. Avrupa'nın en güvenilir kaynaklarından biri olan Fabrizio Romano'nun haberine göre de Messi'nin önceliği hala Barcelona. İmzalanmış bir şey yok. Barça'nın içinde bulunduğu finansal sıkıntıyı çözüp resmi teklif yapmasını bekliyor Messi. Paris yönetimi de kontrat yenileme teklifinde bulundu ancak Messi Paris'te sportif bir gelecek göremediği için o teklifi kabul etmedi. Peki siz Messi'nin yerinde olsaydınız ne yapardınız? Yılda dört yüz milyon eurodan iki yılda sekiz yüz milyon euroyu mu tercih ederdiniz yoksa Avrupa'da kalmak için Barça'yı mı beklerdiniz? Yorumlarınızı bekliyorum. Bu sezon başında Fenerbahçe'den Napoli'ye transfer olan Kim Min-jae yaşanılan şampiyonluğun baş mimarlarından biri. E tabi böyle olunca da birçok talibi oluyor. Fabrizio Romano'nun haberine göre Manchester United ve Newcastle United resmi tekliflerini yaptılar. Bu arada sadece bu iki tanesini söylediğime bakmayın, Kim Min-jae'yi isteyen en az on beş yirmi tane takım var şu anda. Bu saydıklarım sadece resmi teklifte bulunan takımlar. Oyuncunun sözleşmesinde elli milyon euroluk serbest kalma bedeli bulunuyor. Oyuncuyu ikna eden kapacak. Yıllardır kamyon dolusu para harcayan ancak bir türlü ana hedef olan Şampiyonlar Ligi'ni kazanamayan Paris Saint-Germain Mourinho ile ilgileniyor. Paris Saint-Germain kulübünün baş danışmanı Luis Campos Mourinho ile bir görüşme gerçekleştirdi. Avrupa'da kupa kazanma geleneği olan bir hoca arıyorlar ve en doğru adrese gitmişler. Bellingham transferini bitirmeye bayağı yaklaşan Real Madrid uzun zamandır kenarda tuttuğu Mbappe planını da bu yaz gerçekleştirmeyi düşünüyor. Mbappe her ne kadar iki bin yirmi iki yazında Real'e sırtını çevirip Paris'te üç yıllık kontrat imzalamış olsa da ayrılmayı düşünüyor. Paris'in en az üç yüz milyon euro istediği söyleniyordu. Bırakın Real'i, herhangi bir takımın bu parayı vermesi zor görünüyor ancak yazın görüşmeler olacaktır. Real Madrid orta saha transferini sadece Bellingham'la sınırlı tutmayacak. Toni Kroos ve Luka Modric'le yeni sözleşme imzalanacak ancak yerleri de doldurulacak. Bunun için Bayern'den Kimmich'le görüşüyorlar. Tabi Bayern böyle bir oyuncusunu bırakmaz ama hedefleri zaten Bayern'den almak değil, bedavaya almak. Oyuncunun kontratı iki bin yirmi dört yazında yani gelecek sezon sona eriyor. Bir ön görüşmeyle oyuncuyu ikna edip iki bin yirmi dört yazında bedavaya almayı düşünüyorlar. Real'in ilgilendiği diğer bir futbolcu da Bayer Leverkusen forması giyen Musa Diaby. Marka'nın haberine göre Real'in ödemesi gereken miktar yaklaşık elli beş milyon euro.
Beklerdeki açığını da kapatmak isteyen Real Madrid, Manchester City'nin Bayern'e kiraladığı Cancelo ile ilgileniyor. Pep Guardiola ile arası iyi olmayan futbolcu da zaten ayrılmak istiyordu. Barça yönetimi de oyuncunun durumunu yakından takip ediyor ama hala lisans krizini çözebilmiş değiller. Real isterse alır. Real konusunu bitirdik ancak Bellingham'dan devam edelim. Bellingham'ı isteyen takımlardan bir tanesi de Liverpool'du. Liverpool bu transferde başarıya ulaşamayınca gözünü Barella'ya dikti. İtalyan futbolcu Liverpool'un teklifini kabul ediyor. Gitmek istiyor. Inter'e dönecek miktarsa yaklaşık yetmiş milyon sterlin olacak. Videomuzun geride kalan kısmında Paris Saint-Germain'den Mbappe ve Messi'nin ayrılma ihtimalinden bahsetmiştik. Paris'ten ayrılma ihtimali bulunan diğer bir futbolcu da Neymar. Neymar'dan da bahsedelim. Geçtiğimiz hafta attığım transfer videosunda söylemiştim. Neymar taraftarın tepkilerinden çok rahatsız ve ayrılmayı düşünüyor. Manchester United, Chelsea ve Newcastle United'ın oyuncuyla ilgilendiğini söylüyordum. Eski takımı Santos da Neymar'la ilgileniyor. Santoslu taraftarlar geri dönüşün hayalini kursa da bu yaz gerçekleşmesi pek mümkün değil böyle bir şeyin. Messi konusunda sorduğum soruyu Neymar için de sormak istiyorum. Sizce Neymar bu dört takımdan hangisine gitmeli? Yorumlarınızı bekliyorum. Altyapı kariyeriyle birlikte yaklaşık yirmi üç yıldır Bayern forması giyen Thomas Müller'in bu yaz ayrılabileceğine dair iddialar var. Thomas Tuchel'in gelişiyle birlikte genelde yedek kalan Müller'e M L S ve Arap takımlarından talipler var. Kulübün C E O'su Oliver Kahn ise böyle bir şey gerçekleşmeyecek diyerek bu iddiaları yalanlıyor. Kendimi bildim bileli Bayern forması giyen Müller'i başka bir takım forması altında görmek ilginç olurdu. Şampiyonlar Ligi'nde Manchester City elenmelerinin ardından soyunma odasında Sané ile kavga eden Mane çok büyük bir ihtimalle Bayern'den ayrılacak. Mauricio Pochettino'yu takımın başına getirmek isteyen Chelsea ise Mane ile ilgileniyor. Bayern'in Mane yerine düşündüğü futbolcuysa Barça'dan Ousmane Dembele. Fransız kanat oyuncusunu bizzat Thomas Tuchel istedi. Tuchel'in Dortmund'u çalıştırdığı yıllarda patlama yapan Dembele yeniden Tuchel'in yönettiği bir takıma gidebilir. iki bin yirmi bir yazında seksen beş milyon euroya Manu'ya transfer olan Jadon Sancho beklentilerin çok uzağında kaldı. Genç İngiliz futbolcuyla patlama yaptığı Borussia Dortmund kulübü ilgileniyor. Tabi bu transfer bayağı zor. Çünkü Manu yönetimi aldığı fiyattan satmayı düşünürken oyuncunun yaklaşık yirmi milyon euroluk maaşı bu transferin önünde kocaman bir engel oluşturuyor. on beş yılı A takımda olmak üzere on sekiz yıldır Barça formasını giyen Sergio Busquets bu yaz takımdan ayrılıyor. Veda etti takıma. Oyuncunun Inter Miami'ye gideceğini düşünüyorum ancak Al Hilal, Al Shabaab ve Al Nassr gibi Arap takımlarının bir ilgisi var. Devre arasında on bir milyon euro karşılığında Joao Felix'i kiralayan Chelsea oyuncuyu kadrosunda tutmak istiyor. Daily Mail'in haberine göre bonservisini almak için Atletico'ya Cucurella ve Aubameyang'ı takasla sundular. Atletico yönetimi ise yüz yirmi milyon euro ödediği bir oyuncudan para kazanmak istiyor. Premier Lig'de Unai Emery'nin gelmesiyle birlikte üst sıraları zorlayan Aston Villa, Real'den Asensio ile ilgileniyor. İspanyol futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor ve henüz sözleşme uzatabilmiş değil. iki bin on dokuz yılında Ronaldo'nun yerini doldurma amacıyla otuz milyon euro maaş ve yüz on beş milyon euro bonservisle Real'e imza atan Hazard emekli olmayı düşünüyor. iki bin yirmi dört yılında yani gelecek sezon sözleşmesi bitince emekli olacak. Bir yıl daha para yiyeyim öyle emekli olayım diyor. Zaten şu an kazandığı parayı ona hiç kimse vermez. En doğru kararı vermiş.
Santrafor için Icardi'nin bonservisini almaya çalışan Galatasaray sene sonunda emekli olacak olan Gomis'in yerine rotasyon için bir santrafor alacak. Galatasaray Fransa Ligi'nde Montpellier forması giyen Elye Wahi ile ilgileniyor. Henüz yirmi yaşında olan futbolcu bu sezon çıktığı otuz maçta on yedi gol beş asistle oynuyor ve güncel piyasa değeri yirmi beş milyon euro. Icardi'ye yedek olması için düşünülen diğer bir futbolcu da Rangers forması giyen Alfredo Morelos. Zaten daha önce birçok kez gündeme gelmişti. Kolombiyalı futbolcu hala gündemde. Sezon sonunda kontratı bitiyor. Bedavaya alınabilir. Biz bazı ikinci forvetlerden bahsediyoruz ama Galatasaray'da ikinci forvet işi hiç para harcanmadan da çözülebilir. Sezon başında Nantes kulübüne kiralanan Mustafa Muhammed sezon sonunda tekrar dönecek. Aslında beş nokta yetmiş beş milyon euroluk bir opsiyonu vardı ama kullanmayacaklar. Okan Hoca oyuncuyu görmek istiyor. Gelecek yıl için orta saha rotasyonunu genişletmek isteyen Galatasaray, Boavista forması giyen Gaius Makouta ile ilgileniyor. Fransız basınından R M C Sports ve Portekiz basınından O Jogo'nun haberine göre oyuncu için istenen miktar beş milyon euro civarında. Galatasaray dışında Rennes, Strasbourg ve Lecce'de oyuncuyla ilgileniyor. Galatasaray'a gelebileceklerden bahsettik. Biraz da gitme ihtimali olanları konuşalım. Bu sezonun en etkili isimlerinden Sacha Boey, Nelsson ve Torreira'nın birçok talibi bulunuyor. Sacha Boey ile İngiltere Premier Lig'in orta sıra takımlarından Crystal Palace ilgileniyor. Beklenti on beş yirmi milyon euro civarında. Victor Nelsson'la da İspanya'nın Endülüs bölgesinin takımları ilgileniyor. Sevilla ve Real Betis arasında bir transfer yarışı var. Biliyorsunuz Sevilla daha önce de ilgilenmişti. Bu yaz yine bir girişimleri olacaktır tabi. Bu arada Galatasaray'ın Nelsson'u satmaya hiç niyeti yok. Çıkış bedeli olan yirmi beş milyon euroyu ödeyen oyuncuyu alır. Bana göre şampiyonluğun mimarı olan Torreira ile de geçtiğimiz yıl kiralık olarak oynadığı Fiorentina dışında Milan ve Lazio ilgileniyor. Genelde yirmi milyon euro gibi miktarlar konuşuluyor olsa da ben oyuncu gitmek istemediği takdirde her türlü kalması gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe'de şu anda bir Arda Güler sorunu var. Biliyorsunuz yetenekli genç oyuncunun kontratında bin beş yüz dakika oynamaması durumunda beş milyon euroya serbest kalır maddesi bulunuyor. Şu ana kadar yaklaşık bin yüz dakika oynayabilen Arda Güler'in bu süreye ulaşamayacağı neredeyse kesin. Dortmund ve Napoli başta olmak üzere bazı Avrupa takımları da Arda Güler'i beş milyon euroya alabilmek için pusuda bekliyorlar desek yanlış olmaz. Fenerbahçe yönetimi ise hükmen galip sayıldıkları Gaziantep ve Hatay maçlarının da süreden sayılması için T F F'ye başvuru yaptı. Şu an için bu maçların sürelerinin sayılacağı söyleniyor. Ancak kesin bir şey yok. Arda Güler bin beş yüz dakikayı tamamlarsa da beş milyon euroluk madde devre dışı kalıyor ve on sekiz milyon euroya serbest kalabiliyor. Fenerbahçe'de sezon sonunda sözleşmesi biten Enner Valencia'nın da ayrılma ihtimali bulunuyor. Fenerbahçe ise geçmişte de ilgilendiği Andrea Belotti'yi yeniden istiyor. Oyuncuyla Galatasaray'da ilgileniyor. Andrea Belotti sezon başında ülkesinde kalma amacıyla Roma'ya imza atmıştı. Ancak orada Tammy Abraham'dan dolayı istediği kadar forma şansı bulamıyor. Daha önce de söylemiştim, oyuncuyla Inter ve Milan'da yedek santrafor rotasyonu için görüşüyor. Eğer ilk on bir garantisini isteyecek olursa İtalya topraklarından ayrılması gerekiyor artık.
Fenerbahçe küme düşen Göztepe'den sezon başında kiraladığı İrfan Can Eğribayat'ın bonservisini almayı düşünüyor. Oyuncunun sözleşmesinde bir nokta iki milyon euroluk bir opsiyon vardı. Bu madde aktif hale getirilecek. Fenerbahçe'nin devre arasında altı milyon euro karşılığında aldığı Oosterwolde yalnızca üç maçta oynayabildi. Genç Hollandalı sol beki hem Jesus hem de taraftarlar beğenmiş değiller. Oyuncuyla eski takımı Twente ilgileniyor. Ancak sundukları teklif bir buçuk milyon euro. Fenerbahçe'nin sezon başında aldığı Joao Pedro da Başakşehir maçında attığı iki gol dışında neredeyse hiç yok gibiydi. Oyuncuyla Serie A takımlarından Bologna ve Udinese'nin yanı sıra Serie B'de ikinci sırada yer alan ve Serie A'ya yükselmeyi garantileyen Genoa ilgileniyor. Yaklaşık beş milyon euroya alınmıştı. Benzer bir teklif gelirse gönderilecek. Bu sezon T F F birinci Ligi şampiyonu tamamlayıp Süper Lig'e yükselen Samsunspor, Fenerbahçe'den Serdar Dursun ve Mert Hakan Yandaş'la ilgileniyor. Henüz kiralık mı ya da bonservisiyle mi almayı düşünüyorlar bilemiyoruz. Sadece ilgilendiklerine dair bir haber var. Bu arada Samsunspor'un da ismini bu transfer döneminde sık sık duyacağız. Dört büyüklerden birçok oyuncuyu isteyebilirler. Fenerbahçe'nin sezon başında Hull City'ye kiraladığı Pelkas'ın takımdan ayrıldığı açıklandı. Ülkesinin takımlarından ve aynı zamanda eski takımı olan PAOK ilgileniyor. Muhtemelen bonservisiyle birlikte oraya gidecek. Şimdi Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın ortak transfer gündeminden bahsedeceğim. Bu sezonu Fenerbahçe forması altında geçiren İrfan Can Kahveci ve Miha Zajc'ın gelecek sezon Beşiktaş forması giyebileceği söyleniyor. Miha Zajc'ın zaten sözleşmesi bitiyor biliyorsunuz. Beşiktaş'ın bilgisi var oyuncuya. Bazı İtalyan takımları da oyuncuyu takip ediyorlar. Tabii Fenerbahçe yönetimi de sözleşmesini uzatmak için görüşmelerine devam ediyor. Sloven futbolcu paradan ziyade oynama garantisini önemsiyor. Bu yüzden buna göre bir tercih yapacak. İrfan Can Kahveci konusuna bakacak olursak da İrfan Can'ı Şenol Güneş bizzat yönetimden istedi. Bir miktar bonservis ödenmesi gerekiyor. Şenol Hoca İrfan tarzında orta sahaları seviyor. Böyle bir teklif giderse şaşırmamak lazım. Bu sezon çok büyük bir ihtimalle küme düşecek olan Ümraniyespor'da oynamasına rağmen on beş gol üç asistle oynayan Umut Nayir'le Beşiktaş ve Trabzonspor ilgileniyor. Oyuncunun bonservisi T F F birinci Lig takımlarından Eyüpspor'da ve Eyüpspor'un as başkanı da Umut'un gelecek yıl Eyüpspor formasını giyeceğini söylüyor. Ancak Eyüpspor playoff'larda başarıya ulaşamayıp Süper Lig'e yükselemezse Umut için dört büyükler yolu görünebilir. Beşiktaş'ın santrafor bölgesine düşündüğü yabancı ismin ise Raul Jimenez olduğu söyleniyor. Ancak ben bu haberleri pek anlamlandıramıyorum. Daha önce de adı geçmişti, zaten videomda bahsetmiştim ama Aboubakar varken Beşiktaş'ın böyle bir yükün altına gireceğini hiç sanmıyorum. Portekiz ve İngiliz basınında geçiyor, eğer bu haberler doğruysa Aboubakar yolcu demektir. Ama dediğim gibi ben bunların doğru olduğunu sanmıyorum. Beşiktaş'ta teknik direktör Şenol Güneş oyun kurabilecek yetenekli bir kanat oyuncusu istiyor. Listedeki isimlerin en başında Hakim Ziyech var. Chelsea tarafından gözden çıkarılan futbolcuya devre arasında bir ilgi olmuştu ancak oyuncu gelmek istememişti. Oyuncu hala majör liglerde şansını denemek istiyor olsa da Beşiktaş yönetimi bir girişimde bulunacak. Ancak bunun hem ekonomik olarak hem de oyuncuyu ikna etme açısından zor olduğunu söyleyeyim. Chelsea'de yılda altı milyon euroluk bir yıllık kazancı var. Gelirse kesinlikle iş yapar ancak marifet getirebilmekte zaten.
Beşiktaş'ın stopere düşündüğü futbolcu da bir dönemler Barça forması giyen Yerry Mina. yirmi sekiz yaşındaki Kolombiyalı stoper bir buçuk yıllık Barça kariyerinin ardından Everton'a gönderilmişti. Küme düşme ihtimali bulunan Everton'da bu sezon yalnızca dört maçta oynayabildi ve sezon sonunda sözleşmesi bitiyor. Beşiktaş oyuncuyu bedavaya alabilir. Beşiktaş Premier Lig'de küme düşme hattında bulunan diğer bir takım Leicester'dan da Amartey ile ilgileniyor. Beşiktaş Amartey ile geçtiğimiz transfer dönemlerinde de ilgilenmişti. Şimdi tekrar gündemde. yirmi sekiz yaşındaki Ganalı stoperin sözleşmesi sezon sonunda sona eriyor. Güncel piyasa değeri on beş milyon euro. Bu arada Amartey defansif orta sahada sağ bekte ve stoperde oynayabiliyor. Şenol Hoca böyle oyuncuları sever. Bir santrafor almak isteyen Trabzonspor yaklaşık iki yıldır ilgilendiği Artem Dovbyk'le görüşmelere devam ediyor. Oyuncunun sözleşmesi iki bin yirmi üç yılının Aralık ayında bittiği için kulübü bonservis beklentisini yedi milyon euroya kadar düşürmüş durumda. altı ay daha bekleyip bedavaya alınabilir ancak bedava olduğu için de talipler artar. Riskli bir iş. Evet, bugünlük transfer iddialarımızın sonuna geldik. Beni seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Herkese mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.